Bu da köşegenle alan ilişkisi. Şimdi malum paralel kenarın köşegenleri vardır. Bu köşegenleri çizdiğiniz zaman bir tanesini çizerseniz alan iki eşit parçaya bölünür. Her iki köşegeni çizerseniz ya da diğer taraftan çizdiğiniz alanı iki eşit parçaya böldüğü için her iki köşegeni çizdiğiniz zaman alan dört eşit parçaya bölünür. Evet, güzel bir özelliktir. Soru üzerinde görmekte fayda var. Hızlıca örnek altıya bakalım. Şu alan sekizmiş. Bir kere alan konusundan tabanları eşit olan üçgenin aynı noktada buluştuğunu bildiğime göre buraya sekiz yazabilirim. Şimdi ise köşegenleri çizilmiş bir paralel kenarım var. Bu on altı ise buralara da on altı yazabilirim ya da kısacası on altı çarpı dörtten bütün alana altmış dört diyebilirim. Örnek altıya da böylelikle dokunmuş olduk. Evet, bir başka ifade olarak mesela örnek dokuzdan bahsetmek gerekirse, örnek dokuzda arkadaşlar bütün alan sorulmuş. Önce şuradaki küçük öklite bakalım. Bakın doksandan doksan inmiş. Her şeyi bir yana bildiğimiz yerleri hemen öne alabiliriz. beş kere dört yirmi, demek ki bu yükseklik iki kök beş. yirmiyi kök içine atarsam kök yirmi dışarıya iki kök beş diye çıkar. Peki bu üçgende alan A D E'de taban dokuz, yükseklik iki kök beş ise üçgen alanı bulmak için çarpımların yarısını kullanırım. dokuz kök beş diyebilir miyim? Eğer bunu diyebiliyorsam bütün alan bunun dört katı. Çünkü köşegenler çizilmiş, alan dört eşit parça. O zaman dokuz kök beş ile dördü çarparsam aradığım sonuç otuz altı kök beş. Bu da bütün alan olmalı. Evet, böylelikle belli bir noktaya kadar alan mantığı işlenmiş oldu. Şimdi gelelim paralel kenardaki özel bir alan tablosuna. Paralel kenarın herhangi bir tabanını, bu düşey de olabilir, yatay da olabilir, yanlara bakan ifadeler de olabilir. Yani A B'yi de taban alabilirim, D C'yi de ya da A D ile C B'yi de taban alabilirim. Hiç fark etmez. Bir üçgen düşünün. Paralel kenarın bir kenarını olduğu gibi işgal edecek. Bu taban. Karşıda da bir noktada buluşacak. İşte bu alan bütün paralel kenarın yarısı olur. Peki sadece bu görsele mi tabi? Tabii ki hayır. Şöyle bir paralel kenarım olsun. Bu tabanı işgal eden bir üçgen düşünün. Burasını kendisine taban edinmiş bir üçgen. Karşıda rastgele bir nokta. Noktanın yeri önemli değil. Burada da önemli değildi. Rastgele bir noktada buluşuyorsa bu alanlar A B ise bu alan yine A artı B ya da diğer adıyla bütün alanın yarısı. Her iki durumda kabul edilir.
Şöyle bir örnek yediye bakalım isterseniz. Şimdi bu üçgeni tabii ki sinüs alanla bulabilirim. altı çarpı sekiz bölü iki çarpı sinüs otuz. Sinüs otuzu hatırlayalım. Sinüs otuz arkadaşlar bir bölü iki idi. Tabanlardaki ikilerin çarpımı olan dört, sekiz ile sadeleşsin ve altı kere ikiden bu alan on iki olsun. Şu cepte bir dursun. on iki. Peki C F ile F B oranını neden vermiş olabilir? Hemen buraya A'ya üç A yazarsam bu oranı E B uzunluğunu çizip üç A'ya on iki geliyorsa bir A'ya dört alanını bulasınız diye vermiştir. Haliyle bir üçgen düşünün, tabanı paralel kenarın bir kenarını taban edinmiş ve karşıda bir noktada buluşmuş. İşte bu alan on altı ise bütün alan on altı çarpı ikiden otuz iki olmalı. Böylelikle örnek yedi de biter. Şu soru on bir çok şık bir soru bence. Bundan bahsedilebilir. Tabii burada bazı özellikler var ki e, mesela bu biraz yamuğu da bağlayan bir noktası olabilir ama yine de anlatmakta fayda var. Burada ilk görmem gereken ifade şu E F B A dörtgeni. Eğer bir dörtgenin herhangi iki kenarı paralelse, bunu yamukta tekrar anlatacağım ama burada söylemek ihtiyacı hissediyorum. Eğer bunlar paralelse ve köşegenler çizilmişse şu kenarda bulunan şöyle yarasa kanadı gibi görünümü olan şu alanlar birbirine eşittir. Yani bu alana A dersem bu alana da A demek zorundayım. Bunu yamuk konusunda tekrar işleyeceğim. Şu mavi alana da B dersem. Şimdi gelelim bizim özelliğimize bakan yönüne. Buradan ister E A B isterseniz de F A B fark etmiyor. İkisinden birini üçgen alalım. Mesela E A B aldığımızı düşünelim. Şimdi bu üçgen dikkatimizi çekmiştir umarım. Çünkü şu üçgene biraz dikkatli bakarsam paralel kenarın tabanını kendine taban edinmiş, orayı işgal etmiş ve karşıda bir noktada bulunmuş, buluşmuş. Yani diğer adıyla bütün alanın yarısı. O zaman yazmak istiyorum. A artı B eşittir. Bu içerideki alan. Diğer alanlar toplamına şu mavinin dışında kalanları topluyoruz. iki, bir, A ve altı. iki, bir, A ve altı. Öncelikle A'lardan bir kurtulalım. Her iki tarafta da A var. Burada sadece B, sağ tarafta da toplarsak dokuz birim kalır ki bize de zaten şu mavi alan yani B soruluyor. B eşittir dokuz birim diyebiliriz.
Evet. Bundan sonra arkadaşlar paralel kenarın birkaç farklı detayı var. Onlardan bahsetmekte fayda var. Bunlardan bir tanesi bir köşegen çizildiğinde ne olacak? Şimdi bir köşegeni çizdiniz. Diğerini köşegen çizmediniz de buna dikler çizdiniz. Mesela D'den dik indirdiniz, B'den dik indirdiniz. Bir kere her şeyden önce indirdiğiniz dik uzunluklar birbirine eşittir. Bu H ise bu da H'tır. Ve şurada ileride belki kullanırız. Şu anda çok fazla bahsedilmeyecek ama A D F üçgeni ile B, B E C üçgeni tamamen iki aynı üçgendir. Uzunluklarından bakabiliriz buna. H'lar bunlar. Çift çizgili olanlar A olsun. Şu e, S harfi gibi olanlar da B olsun. Bakın kenarları A H B, kenarları A H B. Hatta ve hatta diğer iki tane üçgen de birbirinin tıpatıp aynısıdır. Bunun da kenarları şuraya bir tane X, şurada bir tane Y yazarsam kenarları H, A artı X, Y, H, A artı X, Y. Tabi bunların hepsiyle şu anda uğraşmayacağız dediğim gibi şu anda yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu bilsek yeter de artar. Bir başka özellikse eğer bir paralel kenarın bir köşegenini çizdiniz ama diğer köşegeni diğer e, köşelerden ister köşegen isterseniz de herhangi bir noktada buluşturduğunuz soruyor. Bu gibi sorularda arkadaşlar dik indirdiğiniz zaman alan bulmak kolay. Yok dik indirmez de şuradan yorum yapmak isterseniz ama bir noktada buluşurlarsa, yani şöyle P noktasında buluşurlarsa bu taraftaki alanlar şu A D F ile buradaki B F A birbirine eşit olmalı. Aynı şekilde şuradaki alan D P C ile buradaki P B C alanı da birbirine eşit olmalı. Yani maviler birbirine eşit, kırmızılar birbirine eşit olmalı. Önemli bir detay da burasıydı. Şimdi örnek sekizden hemen bahsedelim. Burada arkadaşlar bir köşegen çizilmiş. Bu bir paralelkenar. Dik uzaklık dört birim. Ben de buradan bir dik uzaklık indiririm. Üzerine dört yazarım. Mavi alanı bulmak artık çok kolay. Çünkü bu mavi üçgenin bir kenarı var ki bunu biliyorum üç santim. Bunu gören açıdan inen dik uzunluk da dört santim. Alan için gerekli olan her iki bilgiye de sahibim. üç çarpı dört bölü iki işte size taralı alan altı birim. Bundan da bahsettiğimize göre şu soruyu çözmekte fayda var. Şuna bir bakalım. Örnek on üç. Çok kolay bir soru ama tabii mantığını anlamak gerekiyor. Uzunluklarla alakalı bir oran verilmiş. F C ile A arasında bir oran var. F C üç X, A E iki x. Şimdi hangi alanların oranı soruluyor? Bu üç x'in üstündeki alanla iki x'in altında kalan şu alan soruluyor. Ben biliyorum ki her iki köşeden de dik uzaklık çizsem, şuradan çizdiğim dik uzaklık h ise buradan çizdiğim dik uzaklık da yine h olmalı. E, alan bulurken üç x çarpı h bölü iki üstteki alan için olacaktı. Alttaki alanda da iki x çarpı h bölü ikiyi kullanacaktım. iki x çarpı h bölü iki. Bu gibi kesirlerde her iki denklemin altında kalan bölü ikileri götürebilirsiniz. Her iki denklemin üstünde bulunan ortak ifadeleri de götürebilirsiniz. Elinizde sadece üç bölü iki alanlar oranı kalır. Bir de arkadaşlar şu paralel kenarın köşegeni üzerindeki birkaç detaydan da bahsedelim ve paralel kenarı nihayete erdirelim. Şimdi burada arkadaşlar bir köşegeni çizerseniz ve bir de diğer köşeden karşı kenarı iki eşit parçaya bölen, ama bakın burası köşegen değil, İki eşit parçaya bölen D E ve D F doğrularını çizdiniz. Görüldüğü üzere buralar ve buralar iki eşit parçaya bölündüler. Bu tabloda arkadaşlar köşegeniniz üç eşit parçaya bölünür. Evet, hesaplanılmış ve değerlendirilmiş ki buralar üç eşit parçaya bölünür. Soru üzerinde hemen bunu değerlendirelim. Örnek dokuz öğretici bir soru gerçekten. Eğer burası üç ise her şeyden önce A C'yi bulmakla başlamalıyız. A C nasıl bulunur? Bu bir orta taban. Dikkatli bakarsak burası bire bir, burası bire bir bölünmüş. Yani A C altı birim. Yalnız bu altı birim nasıl paylaşacak? Deminki özellikle tam olarak bunu anlattı. Bize dedi ki bir köşegen çizilmiş. Buna karşın diğer köşeden burayı ortalayan A E ve D F doğruları çizilmiş. O zaman bizim köşegenimiz üç eşit parçaya bölünür. iki birim, iki birim ve iki birim. Ama o bulduğumuz iki birim soruyu çözdüğümüz anlamına gelmiyor. A L ile K C'nin toplamı soruluyor. A L iki, K C dört. K C iki toplamları dört. Şimdi buraya kadar getirip tabii soruyu kaçırmamak lazım. Onun için bizim dersimiz arkadaşlar genel anlamda soruyu bitirdikten sonra ya da değişkeni bulduktan sonra tekrar soruya bakmak icabet eder. Bundan da bahsettiğimize göre şu son özelliğimizi de kullanalım. Bundan da bahsedelim. Aynı ifadeyi yine çizmiş olduk. Bir köşeden orta nokta ve orta nokta. Bu sefer köşegen çizmedik ve bu orta noktaları birleştirdik.
Burada arkadaşlar bir alan oranı karşımıza çıkar. En küçük ya da bu çizilen dilimin karşısındaki alan S. Bundan arta kalan kenarlar iki S, iki S. Ortada bizim oluşturduğumuz alan da üç S'tir. bir, iki, iki, üç. Tabii bunları hesaplamak çok zor değil ama sınav esnasında bunu ayıracak çok vaktiniz olmayacağı için bu gibi bazı kalıpları tabii ezberlemekte fayda var. Şimdi A noktasından hareketle bakmak istiyorum soruya. Buranın orta noktası çizilmiş, buranın orta noktası çizilmiş ama A F birleştirilmemiş. Hemen birleştireyim. Şurası üç S'lik alandı. üç S'lik alanı ben kenarda bulabilirim. altı çarpı beş bölü iki. Diğer adıyla on beş. üç S'in on beş olduğu yerde bir S beş birim olmalı. O zaman hatırlayalım formülümüzü. Bunun karşısındaki küçük alan bir S'ti, yani beş. Yanlar ise iki S iki S'ti, yani ona on. O zaman bize verilen ifadeleri toplarsak eğer on, yirmi, otuz beş ve kırk. on artı on artı on beş artı beş eşittir kırk olmalı. Bundan da bahsettiğimize göre paralel kenarı genel anlamda değerlendirmiş olduk. Evet, paralelkenar bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.